Of. Oğlum şu yatağı değiştireceğim bir gün valla, her yerim ağrıyor ya. Tuna'ya bakayım ne yapıyor. Tuna.
Efendim.
Geleyim mi?
Gel gel, hoş geldin gel. Bak Patteskele de burada.
Namus ki.
En son Muhittin abi aramıştı bizi. Ne oldu ona?
Hmm. Bilmiyorum.
İstiyorsan biz de arayalım kanka.
Ara, arayayım dur ya.
Bir arasana.
E kanka açmıyor ki bu adam hala.
Hala mı açmıyor?
Yok açmıyor.
E yanına gidelim bari. En son bize bir görev verecekti. Ne oldu ona?
Gel bakalım, gel gidelim.
Namus ki.
Allah'ım bu da bir susmadı ha. Oh.
Gidelim bakalım. Lan oğlum bu ne?
Aha! Sen kimsin lan?
Tuna oğlum bu ne?
Oğlum HEROBRİNE gelmiş.
Bu ne oğlum?
Bu kim? Bu kim oğlum?
Bu ne lan?
Oğlum, oğlum bu ne böyle? Oha!
Oğlum, oğlum şuna bir tane vurayım, gerçek mi değil mi ben anlamıyorum oğlum.
Oğlum çok korkunç.
Açlıktan mı görüyoruz bunu?
Oğlum bir vur lan bakayım şuna. Açlıktan görüyoruz. Turşuyu çok kaçırdık herhalde. Vur şuna bir tane.
Lan oğlum.
O kim oğlum öyle ya? Allah Allah.
Gitti. Gitti.
Gitti mi? Gitti gitti tamam.
Gitti.
Oo. Kanka bir şey değil mi? Turşuyu aşırı kaçırdık ya. Büyük ihtimalle kuş falandı. Bence öyle. Gel Muhittin abiye gidelim ya Allah için.
Lan. Gel gidelim gel. Bin.
Dur motor şurada kalmış benim.
Allah Allah. Bir de ikimiz de aynı şeyi gördük lan. Nasıl oluyor oğlum?
Şaka gibi oğlum ya vallahi billahi. Kanka cidden. Vallahi bir de o kadar turşu yemeyeceğim ya.
Muhittin abi merhaba.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk abi. Abi geçen benim şu e, tarlacıyla aramda bir anlaşmazlık oldu.
Evet kardeşim.
Abi bilmiyorum, ben oraya bir daha gitmek istemiyorum. Başka bir iş yok mu abi ya?
Bak kardeşim sen onun neyini beğenmedin ya?
Abi bize beş T L verdi.
B T D mi?
beş saat çalıştık, beş T L verdi bize abi.
E, B T D var dedi sana.
Evet.
Kardeşim bak şimdi bir şey diyeceğim sana. Sana bu devirde, sana bu devirde.
Söyle.
Kim sana beş T D veriyor? Bak adam sana adımız beş T D vermiş.
Abi annem.
Daha ne istiyorsun?
Abi saat başı bir T L verdi bana.
Ya tamam kardeşim tamam ya. Tamam kardeşim ben size bir tane görev vereceğim olur mu? Ama tek gö- tek seferlik kardeşim.
Olur abi. Tamam. Tamam söyle.
Kardeşim o zaman bak. Benim evimde deprem taslakları oluştu. Tamam mı? Siz en iyisi, siz en iyisi gidin.
Tamam abi.
Bana altmış dörtlük eee odun parçası getirin.
Tamam abi.
Bak, sa bak sağda hemen eee, iki tane balta var.
Ne şur
Tamam mı?
Created with free version for non-commercial use.
Aa evet tamam.
Bak kardeşim gördün mü?
Gördüm abi, sandığı gördüm.
Tamam kardeşim. O zaman gidin bana abi biraz ağaç kesin.
Tamam.
Tamam mı? Bana odunları getirin kardeşim.
Hı hı.
Ben de size haslık vereyim. Günlüğünüzü geçirin.
Tamam abi, öyle olalım. Ne kadar verirsin peki?
Kardeşim valla e, performansa göre ben size şey yapacağım, merak etmeyin. Ne kadar erken getirirseniz o kadar çok yükleme yaparım size.
Tamamdır abi. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Al kanka sandığın şeyini, baltanı.
Aldım kanka.
Gidelim bakalım.
Hadi gidelim ya.
Of oğlum yoruldum vallahi.
Yoruldum ha.
Ben böyle bir şey görmedim.
Vallahi bayağı yoruldum.
Hava da kararmış.
Yemin ederim.
Lan.
Kanka pardon.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam kardeşim.
Abi biz işimizi bitirdik, çok da yorulduk. Ne olur bize güzel bir ücret talep et abi. Güzel bir ücret ver ne olursun abi.
Kardeşim, kardeşim. Sen ilk önce bana odunluğu ver. Ondan sonra ben vereceğim sana parayı.
Tamam. Ah abi, baltanı da koyuyorum yerine.
Ben de koyayım abi bu arada ya.
Koyuyoruz abi.
Kardeşim. Şimdi bakayım oduna, ba bakıyorum. Oduna bakıyorum. Kardeşim, düşüneyim. Ben size on T L veririm.
<laughs> Abi dalga mı geçiyor? Vallahi bak gülesim geldi. on T L ne abi?
Dalga geçmiyorum kardeşim ya. on T L veriyorum size.
Abi tamam parayı ver.
Olur mu?
Gidelim. Ya boş ver oğlum. Ver abi parayı ya. Ne yapalım ya?
Tamam, tamam veriyorum kardeşim. Ee, ben size I B A N, I B A N vereyim misin? Ben I B A N'dan atayım sana.
Abi hemen yazıyorum.
Tamam, I B A N'ı at bana. Ben size ama e, I B A N'dan vereyim.
Tamamdır abi. Çok, çok teşekkür ederiz. Eyvallah.
Gö görüşürüz kardeşim.
Eyvallah abi, eyvallah.
Eyvallah abi.
Oğlum hayret bir şey vallahi.
Created with free version for non-commercial.
Biz ne zaman adam gibi para kazanacağız?
Neyse kanka artık şaşırmıyorum yemin ederim ya. Vallahi şaşırmıyorum kanka.
Ben de şaşıramıyorum.
Hani binalara falan bakıyorsun o kadar böyle lüks gözüküyor. Ama bizi köpek gibi çalıştırıyorlar falan yani. Ne bileyim kanka ya.
Five hours later.
Neyse ya. Bir şey diyeyim mi? Artık yatalım bence. Televizyonu kapat. Elektrik fazla gelmesin sonra fatura.
Tamamdır kanka.
Hadi yatayım ben bari.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Eight hours later.
Oh! Ay ay ay. Günaymış. Tuna.
Efendim kanka.
Oğlum ben vallahi çok kötü rüyalar gördüm bu gece. Bilmiyorum.
Ne, gibi, ne gibi lan? Ne oldu sana?
Lan dün gör bir şey olmadı, bir dur ya.
Harbi bir şey olmadı sus amına. Cık, Allah Allah.
Dün gördüğümüz şeyle alakalı kanka. Bir şeyler gördüm rüyamda.
Nasıl yani?
Vallahi tam hatırlamıyorum ama bence bilmiyorum ya.
Ne-
Bu işin içinde bir şey var.
Herobrine'le ilgili mi?
Evet. Ben onun ben onun halüsinasyonunu düşünmüyorum Tuna.
Allah Allah.
Cidden düşünmüyorum.
Sen ne düşünüyorsun? Sana demiyorum oğlum. Allah. E, İyi tamam.
Biz bunu ne zaman anlamaya başlayacağız acaba?
Neyse. Vallahi bilmiyorum. Gidelim ya.
<laughs> Yani yere giden bağırıyor.
Bir de bağırıyor vallahi. Vuracağım şimdi Allah çarpsın. Hadi gidelim. Günaydın. Aha.
Yok lan adam.
Aha. Yok lan. Allah Allah. Oğlum ne oluyor bu şehire böyle?
Bu, bu adam her yerde değil mi oğlum?
Adam yok.
Nasıl olmayabilir burada?
Oğlum dur gel şeye bakak. En son ne aratmış YouTube'dan.
Bak bakalım.
Dur bakayım. Giriyorum abi YouTube'a. Enes Batur kaza anı. Bunu, bunu izlemiş kanka. Neyse Allah'a şükür başka şeyler yok.
Free version for non-commercial
Neyse gidelim ya.
Evet evet.
Ondan kurtardık neyse.
Gidelim. Nereye bakalım? Muhittin abi yok ortalıkta. Nereye baksak?
Kanka bir şeye bakalım, sinemaya bakalım. Belki olur.
Tamam.
Harbiden de. Gel bakalım.
Yok lan burada da.
Oha! Nasıl yok oğlum? Ne alaka?
Gel bakayım içerideki çalışanlara soralım.
İyi tamam gel.
Şuna sor bakayım ha.
Kanka bir şey diyeceğim. Ya biz Muhittin abiye bakmıştık da. Nerede acaba? Nerede bulabiliriz?
Ee, bilmiyorum ki abi ben de. Ben sabah geldiğimde de yoktu.
Ne demek yoktu oğlum? O senin akraban değil mi? Nasıl bilmiyorsun?
Abi ben yok akrabası bir akrabasının arkadaşıyım abi.
A- akrabasının arkadaşısın.
Evet abi.
Nasıl girdin buraya?
Abi arkadaş akrabası arkadaşı bir aldılar beni işte.
Ha,
Çok yakın bir akrabasının arkadaşıyım abi.
anladım anladım. Bir şey diyeceğim. Bu Muhittin abi çay seviyordu değil mi?
Seviyor abi, neden sordun ki?
E, belki oradadır, oraya bakalım. Ne diyorsun?
Gidin bakın abi, ben işbaşı yapıyorum burada, ben gelemem ki abi.
Sen bana söyle, sen ne kadar alıyorsun aylık? Söyle bana. Günlük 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 ne kadar alıyorsun?
Ben günlük bin T L alıyorum abi ben.
bin T L mi?
Evet abi, niye böyle şaşırdın ki?
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum peki buraya müşteri falan geliyor mu?
Ya çok az geliyor abi.
Çok az mı geliyor?
Yani günde üç kişi falan film izliyor burada. Zaten şehirde çok kişi yok.
Ha, peki bir şey diyeceğim. Ya bu şehrin kızları nasıl?
Abi valla iki tane var. İkisi de burada çalışıyor zaten. Görmüşsündür abi. Pretzel falan satıyorlar abi.
Ha, instası var mı sende?
Abi valla var valla, yaz istersen abi.
Kızın ismi herhalde Melisa'ydı, doğru mu?
Evet abi, sen nereden duydun ki ismini?
Sen oğlum bana bıraksana Allah için. <laughs> Neyse. Hadi sen görüşürüz kendine. İyi, iyi bak kendine.
Eyvallah abi, hadi size kolay gelsin. Muhittin abi bulun, ben de endişelendim vallahi abi ya.
İyi tamam kardeşim, hadi görüşürüz.
İyi tamam ya. Gel bakalım. Adam belki oradadır harbiden. Sen yolu biliyor musun?
Biliyorum. Oğlum hava da karardı. Bulak şu adam Allah için kanka.
Vallahi ya. Gel bakalım.
Bakalım burada mı?
Gel bir. Selamünaleyküm. Aa.
Oğlum.
Kimse yok lan. Oğlum bir tane lavuk vardı. Nerede o? Allah Allah. Bak. Maç açık bırakmışlar. Kafayı yiyeceğim ya.
Created with free version for non-commercial use.
İyi bari oğlum. Çıkalım o zaman buradan gel. Oğlum.
Lan!
Bu kim oğlum?
Oğlum.
Oğlum yine mi bu? Oğlum rüya değilmiş bu demek ki.
Oğlum arka, arka kapıyı da bak.
Oğlum.
Arka kapı.
Oğlum arka kapı yok. Arka kapı yok. Lan ne yapacağız? Ahmetcan ne yapacağız? Oğlum.
Bilmiyorum oğlum.
<laughs> Sizi zayıf insanlar. Burada bekleyin.
Oğlum sen kimsin ya? Allah Allah. Bak ikincisi oldu ha bu. Niye böyle yapıyor bu ya?
Ezik insan. Şimdi ben Muhittin abiyi kaçırdım. Tamam mı?
Ee,
Muhittin abi, eğer Muhittin abiyi geri istiyorsanız ve ruhlarınızı geri istiyorsanız size verdiğim görevi yapacaksınız. <laughs>
yapmayacağız lan.
Yapmayacağız oğlum. Ah!
Artık sonsuza dek elveda sizi ezik insanlar.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs>
Lan ne oluyor? Aa!
Lan! Oh.
Aa! Ne oluyor? Aa! Ahmet. Burada mısın lan?
Buradayım oğlum. Biz öldük galiba lan.
Burası neresi? Oğlum, oğlum burası neresi? Ölüm böyle bir şeymiş lan. Oğlum kuru kafalara bak.
Biz cehenneme mi gideceğiz?
Oha.
Bunlar ne anlamadım ki ben.
Ne yazıyor burada? Bir dakika bir dakika gel şuraya Ahmetciğim. İçeri doğru gelin.
Ya gidelim bakalım.
Ha, gidelim gel. Aa bu kim?
Oğlum bu Azrail değil mi lan?
Allah Allah. Oğlum bu Azrail lan. Oğlum cehenneme geldik herhalde ya.
Dur dur konuşalım.
Bu kim oğlum?
Konuşalım dur dur.
Konuşalım.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi biz niye öldük? Ben hiçbir şey anlamadım. Biz neden buradayız? Ölüm böyle bir şey mi abi?
Kardeşim ben nereden bileyim ya? Allah Allah. Nereden geldiyseniz oradan geldiniz işte. Ben nereden bileyim sizin nereden geldiğinizi?
Abi biz en son Abi biz en son Herobrine'i görmüştük. Ondan sonra kendimizi burada bulduk.
<laughs> HEROBRİNE mı?
Evet.
HEROBRİNE sadece çizgi filmden ibaret. Benimle dalga mı geçiyorsunuz siz? <laughs> Allah'ım ya.
Abi işte en son Herobrine bize vurdu. Bilmiyorum.
Herobrine mı?
Evet.
Herobrine gerçek miymiş?
Gerçek işte evet. Biz yalan mı söyleyeceğiz sana?
Created with free version for non-commercial use.
Azrail abi.
Vay be. Zamanında bana da demişlerdi Herobrine diye. Asla inanmazdım. Hiçbir zaman da görmedim. Biliyor musun bunu? Allah Allah.
Bilmiyordum abi.
O zaman şey şöyle söyleyeyim. Siz şu an zaten gerçek hayatta değilsiniz.
Evet.
Siz şu an başka bir diyardasınız. Bunun farkındasınız değil mi?
Evet. Fark ettik onu.
Tamam. O zaman size şunu teklif edebilirim. Kabul ediyor musunuz? Ama ilk önce kabul ettim deyin.
Ediyoruz.
Oğlum hemen niye kabul ettin ya?
Ka
Allah Allah.
Lan oğlum hayata dönecekmişiz bir dur lan.
Tamam.
Ölümden beter ne olabilir?
Şimdi kardeşimi dinlesene.
Dinliyorum abi, özür dilerim ya.
İki dakika sus. Kardeşim bak şimdi. Size şunu teklif edeceğim. Eğer cidden benimle dalga geçmiyorsanız ve harbiden Herobrine'i gördüyseniz, eğer onu bir şekilde bana tuzak haline getirebilirseniz veya onu yok edebilirseniz sizi buradan kurtarırım. Size, size şu sandıktaki iksirleri veririm. Ve gerçek hayata geri dönersiniz. Nasıl?
Abi çok güzel bir teklif, ben kabul ediyorum. Nefret ediyorum o adamdan. Muhittin abi kaçırdı abi o.
Muhittin abi mi? Oo, Muhittin abi.
Muhittin abimizi kaçırdı. Evet.
Mu- Muhittin abi o sinemada çalışan herif değil mi ya?
<laughs> Evet abi, sen nereden tanıyorsun onu?
Kardeşim onu boş ver ya. Allah Allah. Onu başka zaman anlatırım size.
Neden abi?
Kardeşim orada ben bir takım olaylar yaşadım. Size şimdi anlatmak istemiyorum.
<laughs> Tamam abi anlatma, biz iksirimizi içelim gidelim izin veriyorsan eğer.
Kardeşim hayır.
Neden?
İlk önce size belli başlı işler vereceğim. Ya da boş verin ya. Ben bir çay içmeye gideyim.
Created with free version for non-commercial use.
Ondan sonra konuşalım bu durumu, tamam mı?
Tamam içelim o zaman abi biz iksirleri.
Kardeşim bak çay içmeye gideceğim diyorum. Çay içmeye gidip geleyim, ondan sonra bakarız.
<laughs> Abi neden, ben içeyim gideyim, ben işimi halledeyim abi.
Kardeşim, kardeşim bekle. beş dakikalık iş. beş dakika beklemiyor musun?
Tamam abi bekleyeceğim, kızma ya.
Tamam kardeşim, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Oğlum.
Kanka bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Şimdi hazır gitmişken bence içelim kaçalım, ne diyorsun? Ama bir şey diyeceğim.
Oğlum adam her... Hı.
İçsek bile nasıl kaçacağız ki buradan?
Oğlum içince otomatikmen geri diriliyormuşuz zaten. Şu an biz gerçek bedenimizde değiliz ki. Biz ruhuz.
Aa öyle öyle mi dedi?
Evet.
İyi bari kanka, ne diyeyim. Gidelim bari o zaman.
İyi. İçelim bakalım.
Tamam. Bu ne lan böyle? Sarı bir şey. Iy. Ben içiyorum.
Kuvvet iksiri yazıyor.
Kuvvet iksiri yazıyor. Herhalde neyse ya. Belki daha kuvvete döneriz. Ne diyorsun?
Hı hı. İçelim bakalım.
Neyse hadi gidelim. İçelim kanka hadi.